Kurban bir ibadet olduğu için kurbanlık hayvanların da kusursuz olması gerekmektedir. Bazı kusurlar kurban olmaya engeldir. Bunlar şu şekilde Peygamberimiz bizlere bildirmiştir. Bir veya iki gözü kör olan hayvan kurban edilmez. Dişlerinin çoğu dökülmüş olan kurban edilmez. Doğuştan kulağı veya kuyruğu bulunmayan hayvan kurban edilmez. Memesinin ucu kesilmiş, koyun ve keçide birer, sığırda iki memesi kurumuş olan inekler, hayvanlar da kurban edilemezler. Dilinin çoğu ve burnu kesilmiş olan, kemiklerinin içinde ilik kalmayacak kadar zayıf görünen, zayıflamış, kesim yeri